Selam arkadaşlar, Harf Math'a hoş geldiniz. Ben Arif Hocanız. Bugün sizlerle birlikte olasılıkla devam ediyoruz. İkinci alt konu başlığımız bir olayın olma olasılığı. Hazırsanız zaman kaybetmeden dersimize geçelim.
Harf Math'tan muhteşem yılbaşı çekilişi. Merhaba Harf Math ailesi, yeni yıl coşkusunu paylaşmak için sizlere harika bir çekiliş hazırladık. Hediyeler arasında çeşitli kurşun kalem ve keçeli kalem setleri, renkli defterler ve eğlenceli sticker setleri, derslerinizde destek olacak konu anlatım ve test kitapları ile harika bir Bluetooth kulaklık bulunuyor. Tüm hediyelerin tam listesini görmek ve katılım şartlarını öğrenmek için Instagram hesabımızda sabitlenen gönderiyi ziyaret etmeyi unutmayın. Bu yılbaşı Harf Math ile hem öğren hem de kazan. Harika hediyeler sizi bekliyor. Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, bir olayın olma olasılığı. Asıl şimdi olasılık yapmaya başlayacağız. Bakalım olasılık nasıl hesaplanır? Bir olayın olma olasılığı olayın çıktı sayısının tüm çıktıların sayısına bölümü ile bulunur. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? İstediğin ne? Bu. Tüm durum ne? Bu. O zaman istenilen bölü tüm durum. Biz buna kısaca bunu diyoruz. Diyoruz ki istenilen bölü tüm durum. Tüm durum. Geldim, okumaya devam ediyorum. Her durumda gerçekleşen olaylara kesin olay denir ve olma olasılığı birdir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara imkansız olay denir ve olma olasılığı sıfırdır. Notlarımız var. Not: bir olayın olma olasılığı en az sıfır, en fazla birdir. İkinci notumuz, bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir demiş. Şimdi burada biraz açıklık getirelim. Şimdi arkadaşlar, olasılık dediğimiz kavram sıfır ile bir arasındadır. Asla iki, üç, beş, yüz olamaz. sıfır ile bir arasında olacak. sıfır olursa imkansız olay, yani bu olasılık gerçekleşmez. bir olursa kesin olay, yani yüzde yüz gerçekleşir diyoruz. Burada da not kısmında da bunu söylemiş. Bir olayın olma olasılığı en az sıfır, en fazla da birdir demiş. Evet, birden büyük olamaz. Yani bulacağımız şeyler sıfır, bir veya sıfır ile bir arasında, örnek verelim bir bölü iki, bir bölü altı, iki bölü yedi gibi olasılık değerleri bulacağız. Not ikinci kısmında da diyor ki bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. Evet. Mesela havaya bir para atacağım. Değil mi? Paraya attım. Yazı gelme olasılığı nedir? yüzde ellidir. Diğer bir tabirle bir bölü ikidir. E, gelmeme olasılığı nedir? O da bir bölü ikidir. Neden? Şimdi yazı gelme olasılığı bir bölü iki ise tura gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Şimdi yazı gelme olasılığı bir bölü iki, yazı gelmeme olasılığı aslında tura gelme olasılığıdır. O da tura gelme olasılığı nedir? bir bölü ikidir. Yani bunların toplamı da neye eşit olacak? bire eşit olacak. Yani bir olasılığın olmasıyla olmamasının toplamı kesinlikle nedir arkadaşlar? birdir. Şimdi geldim. Bazı örneklerimiz var. Onları hemen inceleyelim. Şimdi örnek, örneklerde şöyle diyor. Havaya atılan, şöyle pardon.
Havaya atılan bir zarın üst yüzüne en fazla iki gelme olasılığı. Şimdi zarda biliyorsunuz altıya kadar var. Tüm olası durumlarım neler? altıya kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplam kaç tane? altı tane. Olayın çıktısı en fazla bir gelmesi. Ya bir gelebilir ya iki gelebilir. Burada kaç tane var? iki tane var. Burada altı tane var arkadaşlar. O halde nedir? iki bölü altıdır. Yani istenilen ne? iki durum. Toplam durum altı. O halde bunların iki bölü sadeleştirilmiş hali bir bölü üç. En sade hali nedir? bir bölü üçtür. Dikkatliyseniz bir bölü üç sıfır ile bir arasındadır. Şimdi siz bu olayın bir bölü üç olduğunu gördünüz. Yani en fazla iki gelme olasılığı kaçmış? bir bölü üçmüş arkadaşlar. Peki en fazla iki gelmeme olasılığı nedir? O da nedir? Tamamlayacağım. Bunu bire tamamlamak için ne yaparım? iki bölü üç derim. Çünkü bir bölü üç ile iki bölü üç toplarsanız üç bölü üç arkadaşlar. O da eşittir bir yapar. Şimdi gelmeme olasılığı neymiş? Hemen görelim. iki bölü üçmüş. Peki bunun hemen mantığını açıklayalım. Şöyle sildim. En fazla en fazla iki gelmesi bir ve iki idi değil mi? E, gelmeme olasılığı nedir? üç, dört, beş, altı. Bu nedenle sevgili arkadaşlar en fazla iki gelmeme olasılığı üç, dört, beş gelebilir. Yani dört tane gelebilir. dört tane durum. Tüm durum neydi? altı. Sadeleştirme yapıyorum. ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm. üç arkadaşlar. Ne geldi? iki bölü üç geldi. Gerçekten de en fazla iki gelmeme olasılığı neymiş? iki bölü üçmüş. Şimdi örneklerimi incelemeye devam ediyorum. on ikinin pozitif tam sayı çarpanlarından birinin beş olması imkansız olaydır. Evet, imkansız olaydır. Çünkü on ikinin bildiğiniz gibi pozitif çarpanlarında beş yoktur. Yani on iki beşe bölünemez, tam bölünemez. Bu yüzden nedir? İmkansız olaydır. Doğru. Mavi ve yeşil topların bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun mavi veya yeşil olması kesin olaydır. Evet, bir torba düşünün. İçinde mavi ve yeşil var. Çekeceğin topun mavi veya yeşil olması kesin olaydır. Başka renk gelemez. Bu da kesinlikle ne olacak? Kesin olay olacak. Geldim örneği inceleyelim. Bir olayın olma olasılığı bir bölü beş ise olmama olasılığı nedir? dört bölü beştir. Evet, çünkü bu ikisini topladığınızda arkadaşlar ne gelir? beş bölü beş gelir. O da bir demektir. Diğer bir tabirle birden bir bölü beşi çıkartırsanız, yani olma olasılığını çıkartırsanız beş kere bir arkadaşlar beş. beşten bir çıkartınız dört. dört bölü beş gelir. Yani ne? Olmama olasılığı. İşte bu kadar. Biz örneklerde bunları göreceğiz. Şimdi birden başlıyorum sevgili arkadaşlar. Bir torbada bulunan özdeş dört mavi, beş kırmızı ve üç yeşil toptan rastgele biri çekildiğinde topun mavi renkli olma olasılığı. Kaç tane mavim var? dört tane. O zaman dört durum. Toplam durumum ne? Hemen toplama hesaplayalım. dört, beş daha dokuz, dokuz, üç daha on iki. Toplamda on iki durumum var? Evet, on iki durumum var. O halde nedir? dört bölü on iki. Her tarafı dörde bölüyorum. bir, dörde böldüm. üç. Neymiş? bir bölü üçmüş. Devam ediyorum. <coughs> Havaya atılan bir zarın <clears throat> üst yüzüne gelen sayının en az dört olma olasılığı. Şimdi havaya bir zar atacağım. En az dört olacak. dört olabilir, değil mi? beş olabilir, altı olabilir. E tüm durum ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu biliyoruz. O halde sevgili arkadaşlar bu değil mi? Yani burada kaç durum var? üç durum var. Burada kaç durum var? Gördüğünüz gibi altı durum var. üç bölü altıymış. Diğer bir tabirle ne demek? Sadeleştirirsem de bir bölü iki yapar. Demek ki en az dört olma olasılığı arkadaşlar bir bölü ikiymiş. C'ye geldim. Bir sınıfta bulunan on beş erkek, beş kız öğrenciden rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığını soruyor. Kaç tane kızım var? beş tane. Evet, beş bölü. Toplam öğrenci sayısı on beş, beş daha yirmi. yirmi o zaman. beş bölü yirmi. Diğer bir tabirle beşe böldüm bir, beşe böldüm dört. Kız olma olasılığı neymiş arkadaşlar? bir bölü dörtmüş. Hatta isterseniz erkeği de bulalım ek olarak. Ek, e, nedir? Ben direkt buradan erkek olma olasılığını görebiliyorum. Neden? Siz, kız olmama olasılığı nedir arkadaşlar? üç bölü dörttür. Çünkü bunları toplarsanız dört bölü dört yapar. Yani bire eşit olur. Şimdi ben aslında kız olmama derken erkek olma olasılığını bulmuş oluyorum. O halde erkek olma olasılığı nedir? üç bölü dörttür. Bunu bir de şöyle görelim. Şimdi erkek sayımız ne? on beş. Toplam nüfusum yirmi. on beş bölü yirmi. beşe böldüm arkadaşlar üç. beşe böldüm dört. Bak gerçekten de ne geldi? üç bölü dört geldi. Devam ediyorum. İçinde özdeş mavi ve kırmızı top bulunan bir kutuda kırk tane top vardır. Bu kutudan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı iki bölü beş olduğuna göre kırmızı top sayısı kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, kırmızı ve mavi toplarım var. Bu kutunun içerisinde toplam kırk tane var. Dikkat edin. Bize ne diyor? Mavi gelme olasılığı. Şimdi siz maviyi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. X tane mavi olsun. Bilmiyorum. Bölü toplam kaç tane topum var? kırk. Yani istenilen X toplam tüm durum kırk. Eşittir neye eşitmiş? iki bölü beşe eşitmiş. Şimdi dikkat edin. Burada bir oran yapacağız. Geldim. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? sekiz katı. O halde bu da bunun ne olur? sekiz katı olur. Değil mi? O halde diyeceğim ki bu bunun sekiz katı ise bu da bunun sekiz katıdır. sekiz kere iki on altı. Buradan x'i ne buluyorum? on altı buluyorum. on altı bulduğum şey ne? Aslında mavi top sayısı. Değil mi? Mavi top sayısı on altı ise kırktan on altı çıkartırım. yirmi dört. Bu da ne gelir arkadaşlar? Kırmızı top sayısı. Şöyle altına yazayım. Kırmızı top sayısı. Farkındaysanız kırmızı top ve mavi topu bulduk. Sevgili arkadaşlar. Bize ne diyor? Kırmızı top sayısı kaçtır diyor. Şimdi kırmızı top sayısı kaçmış? yirmi dörtmüş arkadaşlar. Bu kadar. Devam ediyorum.
Haftanın günleri özdeş kartlara yazılıp boş bir kutuya atılıyor. Kutudan rastgele çekilen bir kartın üzerinde C harfiyle başlayan bir gün yazma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar haftanın günlerini biliyoruz. Toplam yedi tane var. Toplam yedi durum, değil mi? Tüm durum yedi. Peki C ile başlayan bir cuma var, bir de cumartesi var. Yani iki tane. O halde iki yapıyorum. O halde neymiş? iki bölü yediymiş. Bu kadar basit. Geldim F'ye. birden otuza kadar olan doğal sayılar özdeş kartlara yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde otuzun pozitif tam sayı çarpanı yazma olasılığı demiş. Şimdi otuzun pozitif tam sayı çarpanlarına bakalım sevgili arkadaşlar. otuzu bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, dörde bölünmez beş çarpı altıdır. Toplamda gördüğünüz gibi arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz. Toplamda sekiz tane neyi var? Pozitif çarpanı var. Şimdi birden otuza kadar yazıyor musun? Evet, birden otuza kadar yazıyorsun ve torbaya attın. Bir problem yok. Toplam kaç tane sayım var tüm durumun? otuz. birden otuza kadar otuz tane kart var. İstediğin durum ne? otuzun pozitif çarpanları. Yani toplam kaç tane? sekiz tane arkadaşlar. O halde sekiz diyorsun. sekiz bölü otuz. O halde sadeleştirme yapıyorsun. ikiye böldün dört, ikiye böldün on beş. Cevabın ne geldi? dört bölü on beş gelmiş oldu. Devam ediyorum. Şimdi G'de arkadaşlar. Şimdi altmış santimetre uzunluğundaki bir kartın alanı dokuz santimetre kare olan kare kartlar oluşturulup her birinin üzerine şekildeki gibi alfabemizdeki harfler sırasıyla yazılıyor. Buna göre bu kartlardan rastgele çekilen bir kartın üzerinde F harfi yazma olasılığı diyor. Öncelikle arkadaşlar şimdi alan vermiş. Alan vermiş dokuz santimetre kare. Siz kısa kenarın, şuradaki kısa kenarın da üç olduğunu biliyorsunuz. O halde alanın kare olması, şimdi bu bir. İkincisi karenin de alanının iki kenarın çarpımı şeklinde bulunmasından kaynaklı üç ile neyi çarparsam dokuz yapar tabiriyle üç kere üçün dokuz. Yani buradaki karenin alanının dokuz santimetre kare olduğunu söyleyebiliyoruz. Demek ki altmış santimetreyi arkadaşlar, buradaki altmış santimetreyi üçlük dilimlere ayırmış. O halde biz de ne yapacağız? altmışı üçe böleceğiz. altmışı üçe böldüğünde sevgili arkadaşlar yirmi buluruz ve bulduğumuz şey kart sayısıdır. Yani toplam kart sayısını ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Yani diğer bir tabirle tüm durumu bulmuş olduk. Tüm durumum yirmi. Şimdi gel, bana diyor ki F harfi olma olasılığı. E buradan Ç biliyorsunuz. Ç, D, değil mi? D, E, F nokta nokta gidecek. yirmi tane. yirmi, yirmi tane harfe kadar. E bir tane F olduğunu biliyorsunuz. O halde geliyorsunuz bir tane F var diyorsunuz. bir bölü yirmi hemen ne yapıyorsunuz? Cevabını yazıyorsunuz. Geldim H'ye arkadaşlar.
Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bir torbada üç mavi, dört kırmızı ve bir miktar gri kart vardır. Özdeş olan bu kartlardan rastgele çekilen bir kartın mavi olma olasılığı bir bölü beş olduğuna göre gri kart sayısı kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi mavi gelme olasılığı ne arkadaşlar? Önce onu bulalım. Şimdi üç doğru mu? Bölü tüm durumu hesaplayacağım. Tüm durum ne? Şimdi üç, dört daha yedi. yedi ama gri sayısını bilmiyorum. Gri sayısı da x olsun. üç, dört daha yedi arkadaşlar. yedi artı x. Yani x de gri sayısı olsun. Bu da bana neyi verecek? Mavi olma olasılığını verecek. üç tane mavim var ve tüm durum. İstediğim üç mavi bölü tüm durumu yaptım. Şimdi bana da kopya vermiş. Demiş ki mavi olma olasılığı bir bölü beştir. O zaman bu neye eşit olacak? bir bölü beşe eşit olacak. Doğru mu? O halde dikkat edin. Şöyle yapabilirsiniz. Bu bunun kaç katı? üç katı. Bu da bunun ne olmalı? üç katı olmalı. Yani burası ne olmalı? on beş olmalı dersiniz. Buradan x'i ne bulursunuz? sekiz bulursunuz. Ya da hemen içler dışlar çarpımı yaparsınız. beş ile üçü çarptınız on beş. yedi artı x ile biri çarptınız arkadaşlar. yedi artı x. yediyi sol tarafa attınız. sekiz eşittir x olur. Buradan gri sayısını bulmuş olursunuz. Buradaki gri sayısı arkadaşlar. Olur gri kart sayısını soruyor zaten. Yani bize x'i soruyormuş. Cevabımız ne olacak? sekiz olmuş olacak. Geldim. <clears throat> Karelerle oluşturulan yanda verilen dart tahtasına isabetli bir atış yapan bir kişinin mavi boyalı bölgeyi vurma olasılığı. Şimdi tipik bir olasılık sorusudur. Her zaman önünüze kare olarak gelmez, daire olarak gelebilir. Alan sorusudur. Alan olasılık sorusu denir bunlara. Tipiktir, çok klasiktir, önemli bir sorudur. Yani olasılıkta muhakkak ki önünüze bir olasılık sorusu gelecekse elbet ki bu tarzda zorlanacağınız tiptir bu. Bu gelecektir. Şimdi burada basit bir hali verilmiş. Şimdi bize diyor ki mavi boyayı bölgeyi vurma olasılığı. Şimdi siz dart atacaksınız. Atalım. Şimdi öncelikle ne yapmamız lazım? Mavinin alanını bulmamız lazım. Sonra tüm alanı bulmamız lazım ki birbirine bölelim. Amacım tüm alanı bulmak. Şimdi bunlar kare olduğundan on ile onu çarpıyorum arkadaşlar, yüz. Şimdi toplam tüm alanım yüz arkadaşlar. Bak buradan tüm durumu buldum. Peki maviyi nasıl bulacağım? Şimdi mavi alanı bulurken öncelikle beyaz alanı bulacağım. Beyaz alanım dört kere dört on altı. Yani on altı santimetre kare. Şimdi siz tüm alandan beyaz alanı çıkarttığınızda yüzden on altı çıkarttığınızda seksen dört bulacaksınız. seksen dört de mavi bölgenin alanıdır arkadaşlar. O halde diyeceksiniz ki mavi bölgenin alanı seksen dört santimetre kare, yani benim vurmak istediğim alan. O halde diyeceksiniz ki istenilen seksen dört, tüm durum yüz arkadaşlar. seksen dört bölü yüz bulacaksınız. Şimdi geldim son olarak sadeleştirme yapmam lazım. ikiye böldüğünüz kırk iki, ikiye böldüğünüz elli.
Şöyle yapalım. Devam ediyorum. ikiye böldüm yirmi bir. ikiye böldünüz yirmi beş. Cevabınız neye geldi? yirmi bir bölü yirmi beş gelmiş oldu. Demek ki sizin mavi bölgeyi bulma olasılığınız nedir? yirmi bir bölü yirmi beştir. Geldim diğer soruma. Şimdi diğer sorumda arkadaşlar elli tane özdeş kare kart yukarıdaki gibi düzende sıralanmıştır. Bu kartlar arasında rastgele çekilen bir kartın mavi olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle buradaki bu tip sorularda da ne yapmamız lazım? Örüntüyü bulmamız lazım. Şimdi turuncu, mavi, yeşil, turuncu, mavi, yeşil. üçte bir tekrar ediyor. Görüyorsunuz. üçte bir tekrar etti. Burada problem yok. Tamam, üçte bir tekrar ediyorsa elli tane olduğunu biliyorum. elliyi üçe bölünüz. elliyi üçe bölüyorum. elliyi üçe böldüğümde on altı çarpı üç kırk sekiz arkadaşlar. Kalan nedir? ikidir. Kalan da ne olacak? Bir turuncu kalacak. Değil mi? Şöyle sonunda, en sonda iki tane kalan olduğu için örüntü devam ediyor. En sonda bir turuncu kalır böyle. Bir de ne kalacak? Mavi kalacak. Şöyle bir tane de ne ekliyorum? Mavi ekliyorum. Turuncu ve mavi kalır en sonda sevgili arkadaşlar. Şimdi geldim. Bana mavi olma olasılığını soruyor. Şimdi toplamda sevgili arkadaşlar bundan on altı tane varmış, değil mi? Burada gözüküyor on altı tane. E her birinde bir tane mavi olduğundan on altı mavi, değil mi? on altı mavi. Aynı zamanda bu son kalandan, kalanda söyledik. Kalanda da bir turuncu bir mavi kalıyor. Artı bir tane ne yapmam lazım? Mavi eklemem lazım. Toplamda kaç tane? on yedi tane mavim olur. Demek ki bu sütunda toplamda on yedi tane mavim var. Ve bunları bir torbaya attığımda ve çektiğimde gelme olasılığını hesaplayacağım. İstediğim on yedi mavi bölü tüm durumum ne? elli tane kart arkadaşlar. O halde bölü elli diyeceğim. O halde cevabım ne olacak? on yedi bölü elli, on yedi bölü elli olmuş olacak. Geldim diğer soruma. Diğer sorumda Tuna yukarıda verilen silgi ve kalem tıraşlardan rastgele birer tanesini aldığında yirmi, yirmi beş T L ödemiş olma olasılığını soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yirmi beş T L gelme olasılığını soruyor. Şimdi tek tek bu tip sorular çözmüştük, hatırlayın. Turuncu silgi mavi açacak. Turuncu silgi gri açacak. Turuncu silgi kırmızı açacak. Bu birinci için, sonra diğerleri için yapacağız. En sonda sarı için, değil mi? Yeşil için yaptıktan sonra sarı için yapacağız. Tek tek yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen rengimi de değiştireyim. Şöyle lacivert alayım. Şimdi turuncu silgi on beş T L, mavi açacak üç T L. Toplamı on sekiz. Turuncu silgi on beş T L, gri açacak beş T L, toplamı yirmi. Turuncu silgi on beş T L, kırmızı açacak on T L. Toplamı yirmi beş. Devam ediyorum. Şöyle yanına bir çizgi çekeyim. Hı.
Geldim. Şimdi yeşile geçtim. Yeşil silgi yirmi T L artı mavi açacak üç T L, toplamı yirmi üç. Aynı şekilde yeşil silgi yirmi T L, gri açacak beş T L, toplamı yirmi beş. Yeşil silgi yirmi T L, kırmızı açacak on T L, toplamı otuz. Devam ediyorum. Şöyle, şöyle biraz daha yana geçeyim. Son olarak ne kaldı? Sarı silgim kaldı. Şimdi sarı silgim arkadaşlar yirmi beş T L. Mavi açacağım üç T L. Toplamı yirmi sekiz. Sarı silgim yine yirmi beş T L. Gri açacağım beş T L. Toplamı otuz. Sarı silgim yirmi beş T L. Devam ediyorum. Son olarak kırmızı açacağım on T L. Ne yaptı? otuz beş pardon. otuz beş T L yaptı. Bize diyor ki sevgili arkadaşlar. Şimdi geldim sorumuza. Bütün olasılıkları buldum. yirmi beş T L olma olasılığı diyor. Şimdi kaç tane yirmi beşim var? bir, iki, başka var mı? Yok. iki tane var değil mi? iki tane yirmi beşim var. Burada problem yaşamayacağız. Şimdi geldim. iki tane yirmi beşim var. O halde yapıyorum. iki bölü. Şimdi geldim tüm durumu hesaplayacağım. Tüm durumum ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç, üç, üç. Toplam dokuz tane durumum var. iki bölü dokuz. Yani sadeleşme gerçekleşmiyor. Cevabım ne olacak? iki bölü dokuz olmuş olacak. Burada bir önceki sorularda aslında şeyi çözüyorduk. Farklı ödeme olma olasılığı, durumlarını bilmem ne. Burada farklılık söz konusu olmadığı için iki tane yirmi beşi alıyorum. Yani tekrar yirmi beş falan silmiyorum. Çünkü farklılaşmalardan bahsetmemiş. Farklı yirmi beş T L veya farklı ödeme olma olasılığından falan bahsetmemiş. Geldim K'ya. Şimdi diyor ki <clears throat> bir olayın gerçekleşme olasılığı sıfır virgül yetmiş beş olduğuna göre gerçekleşmeme olasılığı yüzde kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar siz sıfır virgül yetmiş beşin ne olduğunu biliyorsunuz. yetmiş beş bölü yüz olduğunu biliyorsunuz. Şimdi yetmiş beş bölü yüz dediğim şey de yüzde yetmiş beş demek. Değil mi? Şimdi yüzde yetmiş beş bu olma olasılığıymış. Bize neyi soruyor? Olmama olasılığını. E bir olayın mantıken de düşünün yani. Bir olayın olma olasılığı yüzde yetmiş beş ise olmama olasılığı nedir? yüzde yirmi beştir. Çünkü neye tamamlayacaktım? bire. E yüzdelerde de neye tamamlayacağım? yüze. Adı üstünde. yüzde yetmiş beş, yüzde yirmi beş. Tabii ki tamamlayacağım ne olmalı? yüzde yüz olmalı. O halde olmama olasılığı nedir arkadaşlar? yüzde yirmi beştir.
Geldim. Yukarıda verilen özdeş kartlar arasından rastgele çekilen biri, e, rastgele biri çekildiğinde üzerinde yazan sayının altı ile sekiz arasında olması. Şimdi ben kartlarımı altı ile sekiz arasında olmasını istiyorum çektiğim kartın. Şimdi öncelikle hepsini içeri atacağım. Arkadaşlar içeri attım. Biliyorsunuz ki kök kırk yaptı. İçeri attınız otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki yaptı. İçeri attınız yirmi beş çarpı ikiden kök elli. İçeri attınız dört çarpı on üç, o da kök elli iki yaptı. Bu da dört çarpı on beşten kök altmış yaptı. Şimdi aslında benim beş tane kartım var. Hangisi altı ile sekiz arasındadır diye soruyorum. altı ile sekiz derken hemen şuna da açıklama getirelim. altı ile sekiz biliyorsunuz ki kök otuz altı ile kök altmış dört arasında olmalı. Hangileri? Kök kırk otuz altı ile altmış dört arasında. Kök yetmiş iki değil. Kök elli kök otuz altı ile altmış dört arasında. Kök elli iki ve son olarak kök altmış. Toplam dört tane kartım altı ile sekiz arasındadır. O, o yüzden ne diyeceğim? Diyeceğim ki istenilen durum dört tane, görüyorsunuz. dört tane yuvarlak için aldım. Tüm durumum ne? beş. dört bölü beştir demiş olacağım. Geldim <clears throat> videomuzun son sorusuna. Şimdi bize diyor ki K eşittir Malatya kelimesindeki harfler. Yukarıdaki verilen K kümesinin elemanlarının her biri özdeş kartlara yazılıp boş bir kutuya atılıyor. Buna göre kutudan rastgele çekilen bir kartın üzerinde A harfi yazma olasılığı. Şimdi bu bizi biraz altıncı sınıfa götürüyor. Şimdi Malatya kelimesinin harfleri. Öncelikle K kümesini yazalım. K kümemizde Malatya kelimesinin harfleri bir kümede biliyorsunuz ki eleman bir defa yazılır. Bu yüzden yazıyorsunuz M, A, L, <clears throat> A'yı tekrar yazmıştık. Geldim T, Y, A'yı tekrar yazmıştık. O halde kaç tane elemanım var? <clears throat> Pardon. Kaç tane elemanım var? Toplam beş tane elemanım var. O halde diyorum ki toplam elemanım beş. Tüm durumum beş. İstediğim ne? A harfi gelme olasılığı. Bir tane mi A var? Evet. bir bölü beş diyorum. O halde A gelme olasılığı neymiş? bir bölü beştir. Unutmayın, kümelerde eleman bir defa yazılır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle olasılığı öğrendik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızın da haberdar olması için like atmayı unutmayınız. Ayrıca Harfmat'ta çekilişe katılmayı da ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın.